Windows Paint'e son güncellemesiyle gelen yenilik, katmanlar. Bu yeni özellik sayesinde Microsoft Paint'te artık katmanlar ile çalışabileceksiniz. Yeni gelen özellikle bu yukarıya katmanlar diye bir seçenek geldi. Bunu tıkladığımız zaman bu sağ tarafta bu şekilde bir ekran geliyor. Yani burada eklemiş olduğunuz görselin küçük bir hali buraya geliyor ve bunun üstünde hemen bir artı işareti var. Buraya tıkladığınız zaman yeni bir katman oluşturmuş oluyorsunuz. Örneğin siz buraya şöyle simgeler ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Bu katmanların yararı şu şekilde. Ben bu katmanın üstüne geldiğim zaman hemen şurada bir göz işareti çıkıyor. Burada katmanı gizleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Az önce eklemiş olduğum şekiller kayboldu. Tekrar basarsam buraya tekrar geliyor. Diyelim yazı yazacaksınız. Bir yukarı geliyorum. Tekrar bir artı işaretine basıyorum. Buraya yeni bir katman oluştu. Bu sefer gelip buraya yazı yazdınız ve bu şekilde yazı bu tarafa taştı. Gelip buradan sağ tıklayıp katmanı sil diyerek bu yazıyı silebiliyorsunuz. Tekrar artıya basarak buraya yazıyı istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Veya bu görsel üstüne yeni bir katman oluşturarak bu görsel üstüne dosyadan tuvale aktar seçeneğinden buraya başka bir görsel ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bu görselimiz geldi. Yine dediğim gibi bu sağ taraftaki bu katmanları istediğinizi açıp kapatabilirsiniz veya istediğinizi sağ tıklayıp üzerine katmanı sil diyerek bu görsel üzerinden silebilirsiniz.